19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı koronavirüs nedeniyle stadyumlarda, sokaklarda değil evlerin balkonlarında kutlandı bu sene. Saat 19.19'da tüm Türkiye'de İstiklal Marşı okundu. Vatandaşlar İstiklal Marşı'na balkonlardan eşlik etti. Stadyumlar ışıklandırıldı, okulların ses sistemlerinden yayın yapıldı. İstiklal Marşı'nın ardından alkış tutuldu, marşlar söylendi. Antakya'da Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Atatürk Stadı'nda kutladı bayramı. Marşlar, şarkılar çalındı. Saatler 19.19'u gösterdiğinde İstiklal Marşı okundu. Çevre apartmanların balkonlarına çıkan vatandaşlar İstiklal Marşı'na bayraklarla eşlik etti. Bu görüntüler de Samandağ'da kaydedildi. Sanatçı Nihat Mugil, Samandağ Belediyesi'nin süslediği bir araçla şarkılar söyleyerek şehir turu attı.
İyi akşamlar Samandağ. Hepimizin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Samandağlıların bayramını kutlayan Mugil'e vatandaşlar da balkonlardan eşlik etti.
Kimselere bakmadım, aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel.
Bayraklarını alıp balkonlara çıkan ilçe sakinleri şarkılara alkışlarla eşlik etti.